النصر أو الشهادة، النصر أو الشهادة.
Ya zafer ya şehadet.
Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas atılacak yeni adımı Türkiye'de duyurarak emperyalizme ve Siyonizme meydan okudu.
أقبل بحلول
Ve bizler hiçbir şekilde topraklarımızı bir karış dahi olsa parçalayan hiçbir çözüme eyvallah demiyoruz. Amerika bir taundur, bir felakettir ve Amerika felaketi devam ediyor.
Meclis Genel Kurulu'na hitap eden Abbas, direniş liderleriyle birlikte Gazze ve Kudüs'e gideceklerini açıkladı.
الأمثل اللي بنعمله
Önümüzde bir çözüm kalmadı. Ben Filistin liderliğindeki bütün kardeşlerimle birlikte Gazze'ye gitme kararı aldım. Bunun bedeli hayatımız da olsa benim hayatım, bizim hayatımız Gazze'deki en ufak bir çocuğun hayatından daha değerli değildir.
Konuşması alkışlarla sık sık kesilen Abbas, Filistin'deki tüm taarruz gruplarının birleşmesine yönelik ulusal uzlaşı çağrısı yaptı.
من فلسطين وينتهي
Ve barış ve güvenle giden yol Filistin'den başlar ve Filistin'de biter. Ülkemizin birliği için samimi bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Kendi aramızda ulusal uzlaşı konusunda görüşmelerimiz devam ediyor.
وتقوم الآن.
Bir saate yakın konuşma yapan Abbas, konuşmasında sıkça İsrail tarafından terör saldırısında şehit edilen Hamas lideri İsmail Heniye'yi andı.
وصحبه أجمعين.
Meclis Genel Kurulu Filistin için tek yürek oldu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da özel oturuma katıldı. Sendika ve siyasi parti temsilcilerinin yanı sıra Çin, İran ve Rusya olmak üzere birçok ülkeden büyükelçi oturumda yer aldı. AK Parti grubunun bulunduğu sırada şehit lider Heniye'nin fotoğrafı kondu. İYİ Parti grubu ise Filistin bayrağının yanına ayrılıkçı sözde Doğu Türkistan bayrağını yerleştirdi.